Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Masumlar Apartmanı TRT 1 ekranlarında yayın hayatına devam ediyor. Dizinin oyuncu kadrosunda Ezgi Mola, Birkan Sokullu, Merve Dizdar, Gizem Katmer, Tansel Öngel, Uğur Uzunel gibi isimler yer alıyor. Biz de dizideki oyuncuların eski hallerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Gizem Katmer, 1995 İstanbul doğumludur. İlk ve orta öğrenimini İstanbul'da tamamlamıştır. Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları bölümünden mezun olmuştur. Perdesiz Performans Oyunculuk Atölyesi'nde tiyatro ve dizi oyunculuğu yapmaktadır. 2019 yılında Aşk Büyü Vesaire isimli sinema filmiyle kamera önü oyunculuğa adım atmıştır. Birçok reklam filmlerinde oynamıştır. 2020 yılından itibaren Masumlar Apartmanı'nda Neriman karakterine hayat vermektedir. Tansel Öngel, 24 Eylül 1976 yılında Kilis'te dünyaya gelmiştir. Türk tiyatro ve dizi oyuncusudur. 2000 yılında Trabzon Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'nde göreve başlamıştır. Halen İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda sanatçı olarak görevini sürdürmektedir. İlk kez Avrupa Yakası dizisinde Demir karakterini canlandırmıştır. Bunun dışında Güz Yangını, Adak, Elveda Derken, Bu Kalp Seni Unutur Mu, Benim İçin Üzülme, Muhteşem Yüzyıl, Yazın Öyküsü, Kanıt Ateş Üstünde, Kalbimin Sultanı, Ya İstiklal Ya Ölüm, Kırmızı Oda, Mavera, Elveda Derken gibi yapımlarda da oynamıştır. 2020 yılından itibaren Masumlar Apartmanı'nda Naci karakterini canlandırmaktadır. Melisa Şenolsun, 24 Eylül 1996 yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Kariyerine 2015 yılında Tatlı Küçük Yalancılar dizisiyle başlamıştır. Kiralık Aşk dizisinde Sude karakterini canlandırmıştır. Daha sonra ise Umuda Kelepçe Vurulmaz adlı dizide Ceren karakterini oynamıştır. Bunun dışında Güzelliğin Portresi, Kiralık Aşk, Nefes Nefese, Menajerimi Ara, Atiye gibi yapımlarda da oynamıştır. Meriç Özkaya, 1981 yılında Hatay'da dünyaya gelmiştir. Trakya Üniversitesi Arkeoloji bölümünden mezun olmuştur. Ayrıca oyunculuk ve gösteri sanatları eğitimini Mint Akademi'de tamamlamıştır. Fox TV ekranlarında yayınlanmış olan Bir Deli Rüzgar dizisinde Firuz rolüyle ekranlara gelmiştir. Bunun dışında Payitaht Abdülhamit, Ev Kira, Hayat Şarkısı, Analar ve Anneler, Çıngıraklı Top, Annem gibi yapımlarda da oynamıştır. Merve Dizdar, 25 Haziran 1986 yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. İlk televizyon deneyimi olan Aksanat Çocuk Oyunları ile tanınmıştır. Kadir Has Üniversitesi'nde ileri oyunculuk programında yüksek lisans yapmıştır. İlk sinema deneyimi Bir Ses Böler Geceyi filminde Cem Davran'la yapan Dizdar, Kavak Yelleri, Geniş Aile, Bir Yastıkta 90'lar, Çılgın Dershane, Üniversite gibi başta dizilerin yanı sıra son olarak Masumlar Apartmanı, Arkadaşım Bıdı gibi yapımlarda oynamıştır.
Bunların dışında Mucize Doktor, Vatanım Sensin, Yüz Yüze, Kertenkele, Kırgın Çiçekler, 90'lar gibi yapımlarda da yer almıştır. Uğur Uzunel, 12 Kasım 1988 yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. İlk kez 2006 yılında Kumdan Kale isimli sinema filminde oynamıştır. İlk televizyon deneyimi ise 2012 yapımı olan Ağır Roman Yeni Dünya'dır. Bunların dışında Şeref Meselesi, Aşk ve Mavi, Halka, Afilli Aşk, El Yazısı, Ferah Feza, İkimizin Yerine, Her Şey Yolunda, Takım gibi yapımlarda da oynamıştır. 2020 yılından itibaren Masumlar Apartmanı'nda Esat Bilen karakterini canlandırmaktadır. Birkan Sokullu, 6 Ekim 1985 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Türk oyuncu ve mankendir. Maltepe Üniversitesi Radyo Televizyon Programcılığı bölümünü bitirmiştir. Maltepe Üniversitesi'nde okurken manken ve modellik yapmıştır. İlk kez Küçük Kadınlar dizisinde Ayaz karakteriyle dikkat çekmiştir. 2010 yılında Küçük Sırlar dizisinde Demir rolüyle büyük beğeni kazanmıştır. 2012 yılında Uçurum dizisinde bir gazeteciyi canlandırmıştır. 2013 yılında Fatih dizisinde Şehzade Mustafa'yı canlandırmıştır. Ancak dizi uzun ömürlü olmamıştır. 2014 yılında Kurt Seyit ve Şura adlı dizide oynamıştır. Bunların dışında Güzelliğin Portresi, Yaşamayanlar, Ya İstiklal Ya Ölüm, Bir Aile Hikayesi, Yüz Yüze, Hayat Şarkısı, Fatih gibi yapımlarda da oynamıştır. Başarılı oyuncu 2020 yılından itibaren Masumlar Apartmanı'nda Han karakterini canlandırmaktadır. Esra Ruşan, 1983 yılında Kars'ta dünyaya gelmiştir. Mimar Sinan Üniversitesi Tiyatro bölümünden mezun olmuştur. Oyunculuğa 2006 yılında başlamıştır. Oynadığı diziler Vatanım Sensin, Kurtlar Vadisi Pusu, Ayrılık, Aşk Yakar, Tatlı Küçük Yalancılar, Yarım Kalan Aşklar'dır. 2012 yılında Ustura Kemal dizisinde oynamıştır. 2020 yılından itibaren Masumlar Apartmanı dizisinin kadrosunda yer almaktadır ve kendisiyle aynı ismi taşıyan Esra karakterini canlandırmaktadır. Atilla Şendil, 1963 yılında Eskişehir'de dünyaya gelmiştir. Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. Aynı zamanda seslendirme sanatçısıdır. Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Tiyatro çalışmalarının dışında 1997'den itibaren sinema ve dizi filmlerinde oynamış, aynı zamanda seslendirme çalışmaları yapmaktadır. İlk kez 1996-1997 yılında yayımlanan Çiçek Taksi dizisinde oynamıştır. Bunun dışında Yedi Günah, OKS Anneleri, Kurtlar Vadisi, Baba Evi, Sen de Gitme, Leyla ile Mecnun, Vicdan, Güllerin Savaşı, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Kral Şakir gibi yapımlarda oynamıştır. 2016-2018 yılları arasında yayınlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde canlandırdığı karakterle büyük beğeni kazanmıştır.
Mercan Ezgi Mola, 29 Mart 1983 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Şu anda kendisi 38 yaşındadır. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi almıştır. Henüz 18 yaşındayken Kartal Tibet'in yönettiği Karate Can dizisinde oynamıştır. 2006 yılında çevrilen Hayatımın Kadınısın filmindeki rolüyle başarı kazanmıştır. Bu filmde kişisel hedef olarak gördüğü Türkan Şoray ile karşılıklı oynama fırsatı yakalamıştır. Televizyonda Arkadaşım Hoş Geldin adlı eğlence programında Tolga Çevik'le birlikte oynamıştır. Bunların dışında Hırsız Polis, Canım Ailem, Bir Ömür Yetmez, Yalan Dünya, Kötü Yol, Arkadaşım Hoş Geldin, Jet Sosyete, Organize İşler, Hokkabaz, Veda, Soğuk, Kocan Kadar Konuş, Kelebekler, Aydede, Organize İşler Sazan Sarmalı gibi yapımlarda da oynamıştır. Metin Coşkun, Türk tiyatro oyuncusu, yönetmen ve seslendirme sanatçısıdır. 1948 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Ankara Devlet Tiyatrosu'nda 60'ın üzerinde oyunda oyuncu ve yönetmen olarak görev yapmıştır. Sanatçı tiyatro dışında da kamera karşısına geçmiştir. 1982 yılında Sanat Kurumu tarafından en iyi oyuncu ödülünü kazanmıştır. 2002 yılında yayınlanan En Son Babalar Duyar dizisinde canlandırdığı karakterle büyük beğeni kazanmıştır. Bunun dışında Hayat Bilgisi, Nefes Nefese, Çemberimde Güloya, Doktorlar, İş Arıyoruz, Türkler Çıldırmış Olmalı, Başka Dilde Aşk, Geniş Aile, Cümbür Cemaat Aile, Akasya Durağı, Devrimden Sonra, Suskunlar, Kaçak, Pek Yakında, Kara Sevda, Kalp Atışı, Şansımı Seveyim, Jet Sosyete, Çukur gibi yapımlarda da oynamıştır. Şu anda ise Masumlar Apartmanı'nda Hikmet Derenoğlu karakterini canlandırmaktadır. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.